Teşekkür ederim, sağ olun Cenk Bey.
Alkışlarımı bir anda kendi üzerinize alındınız ama ben de sevgili jeneriğimize tempo tutuyorum, affedersiniz.
Ama ben izleyicilerimize yönelik <laughs> bir şey yaptım.
Dediniz.
Dolayısıyla şu an izleyicilerimizden kime sorsanız Cenk Bey, o alkışları benim ıslıklarımla hak ettiğimi düşünürler.
O halde şu an izleyicilerimizden sevgili Serkan Korkmaz'a sormak istiyorum, öyle miydi?
Alo Serkan.
Alo?
Cenk Bey, Serkan Korkmaz demek ki sadece bizim izleyicimiz değil, aynı zamanda spor müdürümüz.
İşte yine atlandı işte. <laughs> Hepimizin spor müdürü o mu Erdem Bey?
O bizim spor müdürümüzdür Cenk Bey.
Yani mesela bir halı sahada maç yapmaya kalkışsak ondan izin almamız mı lazım?
Hayır, en azından halı sahada maç yaptıktan sonra kendisinin yorumlarını dinleyebiliriz diye düşünüyorum Cenk Bey. Ya da o halı saha maçımızla ilgili hazırladığı haberler falan fişmekan.
Ha, anlıyorum. Hazırladığı VTR'ler falan diyorsunuz.
Yeah.
I see now.
Evet sevgili izleyiciler, yeni bir pardon hayır sevgili izleyiciler, yeni bir Hötk programında daha sizlerle birlikteyiz.
Hayır sevgili izleyici, hayır.
Haberden önce tok karnı açılımıyla tanıdığınız Hötk bu kez farklı farklı bir açılımla karşınızda. Nedir Cenk Bey bugünkü açılım?
Öyle işkembeden konuşup sonra lafı bana sallamak olmaz Erdem Bey.
Ama yani bir an cümlem öyle gidiverdi. Ben de hiç tutmadım kendisini.
Öyle diyeceğiniz yani merhaba sevgili izleyiciler, yeni bir Hötk programında değil aslında tamamen eski bir Hötk programındayız.
<laughs> Ama o zaman daha saçma olur Cenk Bey.
Bunu daha evvel seyretmiştiniz falan gibi bir şey söyleseydiniz.
Çünkü eski bir Hötk programında olsak eski bir Hötk programında olduğumuzu söyleyemeyiz izleyicilerimize.
Nerede o eski hötkler, direkler arası falan diyorsunuz.
O zamanki için, evet, o zaman için yeni bir Hötktür o. Anladınız mı?
Anlamadım biraz. Benim zaman kavramım biraz kıttır biliyorsunuz.
Biraz evet, zaman kavramınız sıfır Cenk Bey.
Evet.
Sevgili izleyiciler, bendeniz Erdem Uygan ve bugün stüdyomuzda bulunan yıllar önce içi doldurulmuş ve kurutulmuş insan parçası <laughs> sevgili Cenk Bey ile birlikte programımızı sunmaya başlayacağız. Cenk Bey, siz avın ve avcının dostusunuz değil mi?
Hayırlısıyla diyorsunuz. Neyin?
Av. Av!
Au, ne?
Yıllar önce avlandığını söyleniyor, doğru mu?
Doğru.
İçinizin doldurulduğu doğru mu?
Çok dolduruldum Erdem Bey.
Öyle mi?
Evet.
Daha sonradan
Daha sonra tekrar doğaya salındım. Doldurup doldurup beni doğaya salıyorlar Erdem Bey. Ondan sonra ona buna ver yansın saydırıp duruyorum, affedersiniz.
doğru, haklısınız. Sizi doldurup doğaya salmamak lazım Cenk Bey.
Salma Hayek dediniz.
Dolayısıyla sevgili izleyiciler, eğer evinizin bir şöminesel kısmında Cenk Bey'i asacağınız güzel bir yer varsa <laughs> kendinizi rahatlıkla programımızdan edinebilirsiniz.
Lütfen asmasınlar, sevgili sehpaların üzerine koysunlar Erdem Bey. Sonra tüylerim bozuluyor.
İyi bir bibloyumdur diyorsunuz.
Bablo.
Evet, o halde ilk haberimiz nedir Cenk Bey?
İlk haberimiz İletişimde Karpuzun Önemi ismini taşıyor Erdem Bey.
Önce ben size sormak istiyorum. Nedir iletişimde karpuzun önemi?
İletişimde karpuz şöyle Erdem Bey, eğer haberimizle ilgili olarak mı bir yorum yapayım yoksa haberimizde tamamen kafadan sallama.
Yok, hayır, gerek yok. Yani karpuzla tabii, yani karpuzla iletişilir mi?
Evet.
Karpuzla ne gibi bir iletişim kurabiliriz kendi aramızda? Mesela ben sizinle karpuz aracılığıyla iletişebilir miyim?
Şöyle iletişebilirsiniz. Sevgili karpuzumuzu ortadan yarmak suretiyle ve arasına bir ip germek suretiyle ipin uzunluğu Kadar benimle karpuz üzerinden konuşabilirsiniz Erdem Bey.
Ama ben daha basit bir yöntem deneyebilirim Cenk Bey. Mesela bir dilim karpuzu tam sizin böyle en bunaldığınız günün en bunaldığınız anında güzel bir dilim karpuzu dilimleyip tabağa güzel servis yaparak bir arkadaşımızı da size gönderebilirim. Bakın.
Çekirdeklerini çıkardınız mı?
Hayır, çekirdekleri de siz yerken puh diye çıkarasınız diye çıkarmadım Cenk Bey.
İşte o zaman hiç... <laughs> Hayır Erdem Bey. O zaman iletişim falan aramızda mümkün değil, kusura bakmayınız.
İletişim bozukluğu diyorsunuz.
Onların en güzel kısmının çekirdekleri çıkacak, öyle gelecek. Ben çekirdekle falan uğraşamam ben.
<laughs> Bien dediniz. Evet. İzleyelim haberimizi. Soralım. Nedir Cenk Bey bu?
Bir kuyruk Erdem Bey.
Ne kuyruğu?
Cami kuyruğu.
Bakın, <laughs> evet, bakınız burada bir amcamız da yukarıya bir seslenti yapıyor.
Evet. İsterseniz olayı bir miktar, 10 gram kadar izleyenlerimize anlatalım, ne dersiniz?
Buyurun Cenk Bey, anlatın tabii ki.
Şimdi sevgili izleyenlerimiz,
Olay Bilecik'te vuku buluyor Cenk Bey, evet.
ne? Bilecik cici anneannem orada oturur Erdem Bey, bilmem biliyor musunuz?
Yanlış duymadınız. <laughs> Otururdu diyecektiniz herhalde.
Ben de veletken sık sık. Ha?
Oturur mu, otururdu mu?
Oturur.
Hala orada oturuyor, anlıyorum.
Oturur. Evet.
Niye taşınmadı hala Cenk Bey bu tarafa?
Niye taşınsın Erdem Bey?
Evet sevgili izleyiciler, olay Cenk Bey'in cici anneannesinin <laughs> oturduğu yerde gerçekleşiyor. İşte burada sevgili izleyiciler gördüğünüz gibi bir cami var ve minareye çıkmak üzere olan dostlarımız
Minareye çıkacaklarını nereden biliyoruz? Orada merdiveni görünce hemen minareyi hazırlıyoruz değil mi?
merdiven ve böyle helezoni bir merdiven var. Tabii minareye sadece bir kişi çıkar aslında normalde camilerde, biliyorsunuz sevgili izleyiciler, ki o da müezzin adını verdiğimiz ezan okuyan dostumuzdur ama burada minare çıkımında bir kuyruk olduğuna göre yukarıda bir şey var demektir, değil mi Cenk?
Yukarıda başka bir olay dönüyor Erdem Bey.
Evet, bir olay dönüyor.
Demek ki yukarıda karpuz satıyor olabilirler mi?
<laughs> Olamazlar. Yukarıdaki olay şu sevgili izleyiciler. Köyde, bu ne köyüymüş? Bilecik merkezi 10 kilometre uzaklıktaki Dere Sakarı köyünde telefonlar çekmiyor. Sadece bu caminin minaresine çıktığınız zaman telefon çekebiliyor. İşte Cenk Bey de sizlere el sallayarak bu duygusunu paylaştı. İzleyelim. Duralım bir saniye. Cenk Bey.
Bu da bir haberi muhabir yapar haberi değil mi Erdem Bey?
Evet, haberi muhabir yapar sloganının oluşturduğu bir haber sevgili izleyiciler. Zira biliyorsunuz muhabirlerimiz artık haberleri kendileri kurguluyorlar, değişik açılardan çekiyorlar, rolleri belirliyorlar, insanları diziyorlar. İşte bu da öyle bir haber. Bakınız şurada bir arkadaşımız telefonla konuşuyor. Cenk Bey madem, evet madem
Normalde konuşamaması lazım. Ama belki de çekiyor mu çekmiyor mu? Kesik geliyor birazdan konuşalım falan diyor olabilir.
anlıyorum. O halde izleyelim.
Minareye çık, minareye! Oradan çekmez, minareye çık!
Duralım. <laughs> Cenk Bey, yani şu görüntü sanki köyden o sırada çok uzakta olan ama ya ben de namaz vakitlerini öğrenmek istiyorum ama sizin sesin buraya gelmiyor hocam şeklindeki bir söylemden sonra hoca hem telefondaki o arkadaşına hem de köye ezan okuyormuş gibi duruyor şu görüntüde Cenk Bey.
Bu görüntü, yani fotoğrafa bakarak şey yapsak evet böyle bir görüntü mevcut.
Olabilir mi böyle bir şey?
Ola olabilir, ola olabilir.
Evet, izleyelim.
Duralım. Aslında biraz başa gelelim. Bakınız burada bir şerefe daha var Cenk Bey.
Evet.
Oraya çıkım herhalde mümkün değil ya da bilmiyorum artık mümkün mü değil mi? Çünkü
Mümkün değil gibi duruyor. O süs şerefesi gibi duruyor daha çok Erdem Bey. Zira üzerine hopallolar konmuş.
evet ama bir daha önce birileri çıkıp oraya hopallo bağlamış Cenk Bey. Yani dolayısıyla çıkılabiliyor demek.
Evet.
İsteyen çıkar.
Ama oraya <laughs> merdivenle de çıkılabilir sonuçta. Ama iç merdiven var mı yok mu onu bilemeyeceğiz.
<laughs> Yani bence bir arkadaş bir de yani niye bir kişi sadece değil mi? <laughs> Yani sonuçta şu minarenin etrafına nereden baksanız 20 kişi sığar. Hepsi çıksın konuşsunlar Cenk Bey. Biri konuşup inince mi anca öbürü çıkabiliyor?
Özel konuşacaklarsa mecburen öyle oluyor Erdem Bey. Aa.
<laughs> Ama yani böyle bir şart, bu şartlarda özel konuşma saçma olur biraz, affedersiniz.
Bu şartlar altında olmaz.
Bakalım özel mi konuşuyor, izleyelim.
İzleyelim.
Ya abi 6 defa senin için minareye çıkıyorum abi ya. Bak karpuzları topladık. Olmaz abi 180, 220 bin lira diye konuştuk. 6 sefer senin için çıktım ya minareye.
Duralım. Şimdi sevgili izleyiciler, burada arkadaşımıza muhabir dostumuz demiş ki abi sen çık minareye, orada da telefonla konuşuyormuş gibi yap, karpuz muhabbetiyle ilgili bir konuş.
Karpuz muhabbetini yap.
Biz de onu güzel bir çekelim diye oradaki en konuşkan ve rol yeteneği yüksek arkadaşımızı seçmişler. Fakat kendisi tabii
Telefondan sufle alıyor olma ihtimali var mı?
yok zannetmiyorum Cenk Bey. Kendisi direkt kafadan o anda uydurduklarını söylüyor. Fakat burada olayın kurgulamasyon olduğunu anlatan bir olay var. Kendisi karşı tarafla konuştuktan sonra onun konuşmasını beklemeden diğer cümleleri de söylüyor. Yani karşı tarafın responsunu daha önceden kendisi kafasında kurgulamış. Lak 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 arkaya sıralıyor Cenk Bey.
Yani karşı tarafa bir nevi konuşma şansı vermiyor gibi bir durumda söz konusu.
<laughs> Gerçekten çok muhabir bir insansınız.
Teşekkür ederim.
İzleyelim.
Beni mi arıyorsun? Ya abi köyde cep telefonları çekmiyor abi. Tam minareye çıkıyoruz konuşmak için ya. Millet aşağıda bekliyor abi ya. Sıra bekliyor.
Şu anda bakın hemen muhabirimiz kurgu bazında sıraya bağladı olayı.
Duralım. Evet. <laughs> Bu haberimiz hem kurgu bazında sıraya bağlı hem de buradaki arkadaşlarımızı bakınız hiçbir köyde veya hiçbir minarede, hatta hiçbir medeni yerde bile, yani şehirde, büyük şehirlerde bile bu şekilde bir sıra görmemiz mümkün değildir.
Düzgün sıra yoktur. Aynı zamanda bakın alayım Erdem Bey zopayı.
Cenk Bey kendi zopanızı alın.
Ama o kısa zopa.
Kendinize uzun zopa alın o zaman.
Şurada bir boşluğumuz mevcut.
<laughs> Ama o boşluk oradan yukarıya bakılınca minare görüksün diye yapılmış olan bir boşluk galiba. Bu da muhabirimizin arabası.
Aynı zamanda şu da var.
<laughs> Değil mi Cenk Bey?
Tabii bu da muhabirimizin yeğeni.
<laughs>
<laughs> Kafadan sallamayalım Erdem Bey. İzleyelim.
Nereden sallayalım Cenk Bey? İzleyelim.
Ya karpuzcuyla konuşuyor.
Duralım. Evet, bisikletle bir sıraya bir kuyruk daha geldi değil mi Cenk Bey? Bir kişi daha geldi kuyruk.
Ve yukarı bakarak bisikletini kullanıyor. Birazdan düşer o <laughs> belediyecek.
<laughs> Evet, izleyelim.
Tamam geliyorum, geliyorum. Tamam bitiriyorum.
Hadi bitir biz de gireceğiz diyorlar.
<laughs> Duralım.
Biz de çıkacağız diyorlar.
Fakat tamam bitiriyorum diye telefondaki dostumuza mı söylüyor yoksa aşağıya mı bağırıyor kendisi Cenk?
Aşağıya bağırıyor olması lazım ama çok bağırmadığı için aşağıdakiler duymuyor Erdem Bey.
Ama telefondaki duyuyor değil mi Cenk Bey?
Orada bir mizansende karışıklık. Evet.